Matematik aslında sanıldığı gibi okullarda okutulan bir ders değil. Matematiği sadece bir ders gibi düşünüyoruz ama matematik aslında hayatın tamamına yayılan bir yaşam felsefesi bile diyebiliriz. İnsan matematikte ilerledikçe, geliştikçe insanın kavraması, idrak kabiliyeti, zekası, problem çözme yeteneği sadece sayısal mühendislik hesaplarına değil, hayat içindeki de karşılaşılan sosyal durumlarda da analiz, çözüm üretme gibi yetenekleri gelişir. Dolayısıyla matematik tüm hayatı etkileyen bir yaşam biçimidir diyebiliriz. Yani herkesin mutlaka belli bir dereceye kadar matematik bilmesi gerekiyor. Matematik bilmediğimiz için, toplumlar matematikte kötü olduğu için aslında pek çok sorun ortaya çıkıyor diyebiliriz.